Üreme check-up'ı nedir? Üreme sağlığımız için yaptığımız testlerin toplamına biz üreme check-up'ı diyoruz. Gençler artık daha geç evleniyorlar, daha geç bir zamanda çocuk sahibi oluyorlar. Önce kariyerlerini oturtmak istiyorlar, iş yerinde belli bir seviyeye gelmek istiyorlar. Ondan sonra çocuk sahibi oluyorlar. Ama çocuk sahibi olup olmayacaklarını başlangıçta mutlaka kontrol etmeleri gerekiyor. Biz bunun için ne yapıyoruz? Bize bir çift geldiği zaman öncelikle kadın hastamız için şükürler olsun artık antimüllerian hormonu çok rahatlıkla bakabiliyoruz. AMH hormonuna bakıyoruz. Kan alıyoruz hastamızdan. Kandaki AMH seviyesi bize yumurtalığındaki yumurtalıkların sayısını söylüyor. Böylece bir kadının yaklaşık olarak ne zaman menopoza gireceğini, yumurtalık kapasitesinin nasıl olduğunu belirleyebiliyoruz. İlk yapmamız gereken şey kadın hastadan AMH hormonunun alınması. Bu hormonu alabilmek için bu kanı vereceklerinde eskiden FSH kullanırdı ki bunda mutlaka adetin 2 ya da 3. gününde olması gerekiyordu. Belli bir günde geliyordu. AMH hormonunda böyle bir şey yok. Her zaman için hasta gelebilir ve kan verebilir. O nedenle çok kolay kanı veriyorsunuz. Yaklaşık 3-4 saat sonrasında da sonucunu alıyoruz. Ve o gün içerisinde de bir ultrason yapıyoruz. Böylece ultrasonda hastamızın rahimin içerisinde büyükçe bir problemi varsa bunu görebiliyoruz. Yumurtalıklarını değerlendiriyoruz ve aşağı yukarı hastamızda sorunu varsa bunu tespit ediyoruz ya da AMH hormonunuz çok güzel. Mesela birin altındaysa hastamıza diyoruz ki sizin çok acele etmeniz lazım. Çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız bir an önce çocuk sahibi olmayı hedefleyin ve bu konuda çalışmalarınızı yapın, araştırmalarınızı yapın diyoruz. Eğer 3,5'un üzerindeyse evet vaktiniz var. Yumurtalıklarda da ve rahim içerisinde bir problem yoksa da vaktimizin olduğunu söylüyoruz. Erkekler için ise olay daha kolay. Erkekler geldiği gün 2 ila 7 gün arasında cinsel perisi olmak suretiyle sperm örneği veriyorlar ve sperm örneğinin sonucu da yaklaşık 2 saat sonrasında çıkıyor. Spermde biz sayıya, hareketliliğine ve morfoloji dediğimiz spermlerin şekillerine bakıyoruz. Böylece hastamızın ileride çocuk sahibi olup olamayacağına dair hastamıza bilgi veriyoruz. Sperm sayısının belli kriterler arasında olması o kişinin çocuk sahibi olup olamayacağını aşağı yukarı biz onlara söyleyebiliyoruz. O nedenle hastalarımıza tavsiyemiz, evet geç çocuk sahibi olabiliriz tabii ki, çok haklılar. Bu dönemde birçok şey çok zaman alıyor ama eğer bir problemleri varsa bu isteklerini daha öne çekmeleri gerekiyor. O nedenle evlendiklerinde veya evlenmeyi ileride çocuk sahibi olmayı düşünüyorlar ise sonuçta çok zor şeyler değil bunlar. Mutlaka kliniğimize bekliyoruz. Gelin üreme sağlığınızı kontrol edin ve geleceğinizi bu şekilde planlamak sizin için çok daha iyi olacaktır.